Herkese merhaba, ben Hüseyin. Bugün sizlerle CSGO en son güncellemesinde FPS'in arasını ağlattı. Bir adımla bu FPS'i nasıl yükseltiriz onu göstereceğim. Windows 10 en son güncellemesinde oyun modu seçeneği getirdi. Arama kısmına oyun modu yazdığımızda oyun modunu aç diyor. Buna tıklıyoruz. Oyuna girmeden önce bunu aktif hale getiriyoruz ve oyuna giriyoruz. Bu oyunumuzun performansını arttırıyor, işlemcimizi daha güçlü hale getiriyor. Çekirdeğimizi güçlü hale getiriyor. Evet, oyuna girmeden önce bunu açıyoruz ve oyuna giriyoruz. Evet, oyun üzerinden de buraya R Gross yazıp enter'lıyoruz. Bir de size ping düşürmeyi göstereceğim. Bu kodu yazdığınızda enter'layıp pinginiz sabitleniyor 65'e. Oyun modunu açtığınızda FPS'iniz artacaktır. Videonun sonuna geldik. Videonun kanala abone ve videolara like atmayı unutmayın. İyi günler.